Onlar merak etmek, onları kontrol altına alıp rahmani yönde kullanmak.
Yok, o kişinin kendini avutması, öyle bir şey yok.
Değil mi? Değil mi hocam?
Yani ben şimdi cinlere şey yapayım da ben çalışmalar yapıyorum. Cinlere temas etmek, onları kontrol etmek. Dolayısıyla ben Allah'ın rızası istikametinde onları kullanacağım.
Evet.
Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, güzel işlerde kullanacağım. Düşmana karşı kullanacağım falan.
Metafizik savaşlar dönüyor şimdi çok fazla.
Şimdi yani burada insanın nefsine hakim olması, gerçekten bu amaç üzerinde sabit kalabilmesi çok zordur.
O konuda kullanalım mesela. Zor evet.
Çünkü cinlerle haşır neşir oldukça cinler insanın ayağını kaydırır. Yani çok sağlam bir altyapı, zemin, bir tasavvufi bir birikimle ancak bu alana, bu havas denilen, havas ilimleri denilen alana girebilir kişi ki, yani hani tedavi amaçlı, insanları o cinlerin musallat olmalarından korumak, kurtarmak amaçlı. O da çok nadir insanlar burada muvaffak olabilir. Çoğu evet bir merakla, hevesle, arzuyla, belki altyapısını sağlam zeminini oluşturmadan cinlere temas etme ve böyle tedavi amaçlı insanlara faydalı olmak niyeti üzerine cinlerle temasa girerler insanlar. Ama bir süre sonra cinleri emri altına aldığını zannedenlerin, halk arasında cinci hoca diye bilinen cinleri emri altına aldığını zannedenlerin %99'u, hatta 99.99'u aslında cinlerin emri altındadır. Ama kendileri cinleri, ben emrim altında cinlerim var, ben şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, böyle tedavi ediyorum der. Farkında değildir, cinler onu yönetir aslında. Yani bu piyasada böyledir bu insanlar. Açık ve net söyleyeyim. Bu işle ilgilenen insanların çoğu cinlerin emri altında olup kendilerini cinlere tahakküm eden insanlar gibi, hocalar gibi tanıtırlar.
Müslüman cin de gelip seninle zaten şey yapmaz değil mi?
Uğraşmaz.
Yani
Yok, Müslüman cin gelip insana zarar vermez.
senin emrine gelip de
İnsana musallat olmaz. Emrinde girip niye ki senin kölen olsun? O Allah'a kulluğunu yapıyor.
yani
Senin emrine niye girsin yani?
evet.
Tabii Müslüman cin. O zaman gelecek olan, toplumumuzda var ya işte elhamdülillah Müslümanım diyor ama adam Fatiha'yı oku diyorlar, bilmiyor ya. Ha öyleleri bak <laughs> gelebilir belki cinlerden. Müslüman cin der ki benim Müslüman cinim var. Ama adı Müslümandır yani. Adı Müslümandır, her türlü işi yapar.
Şimdi o sorudan farklı bir soru geldi.